Kardeşim, mücadele arkadaşımız, milletvekilimiz Kasım kardeşime nezaketinden dolayı teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, Urfalı hemşehrilerim, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu akşam geçmişte yetmişli yıllarda gıyaben, yakın zamanda da yüz yüze tanışıklığımızın olduğu Şeyhanlı ailesinin, Şeyhanlıoğlu ailesinin değerli evladı Hasan Bey'in, ailemizin de geçmişte de selam verdiği hukukumuzun olduğu Hasan Bey'in değerli evladı ve de yine ülkemiz için, bu topraklar için nadide ailelerden olan Bayrak soy isimli ama Süleyman ailesinin değerli evladı kızımızın birlikte çıktıkları bu uzun yolculuğa inşallah kıyamet ötesine dek sürecek bu uzun yolculuğa bizler burada birbirinden değerli nikah şahitleriyle, sizler de oturduğunuz yerden alkışlarınızla ve içten kalbi dualarınızla şahitlik ettik. Biz şahsen bu toprakların bir evladı olarak her iki ailenin bu topraklara olan sadakatinden zerre miskali şüphemiz yok. Bu topraklar içinde.
Evet, ben Konyalı'yım. Şeyhanlıoğlu ailesini ve Bayrak ailesini tebrik ediyorum. Tabii iki tarafta da hakikaten ailecek çok samimiyetimiz var. Ben özellikle tabii Hasan abi baba dostu, oğlu Sinan da benim dostum. Ama aile tabii ki hakikaten Urfa'nın sevilen sayılan ailelerinden ve aynen Bayrak ailesi gibi Faruk Bey olsun, Ahmet Bey olsun çok sevdiğimiz bir aile. Bu iki ailenin birlikteliği bizi bu gece çok mutlu etti. Ben özellikle de Sinan'a da söyledim. Ben bu düğün için, bu nikah için geleceğim diye buraya. Normalde e, yoğun bir program vardı ama bu hafta sonu Sinan da arayıp söyleyince tabii ki onu kıramazdık ama sonradan öğrendik tabii Bayrak ailesinin e, damadı olacağını. Ona, ondan dolayı da ayrıca bir mutluluk duyduk. Hakikaten iki aile, güzel aile, güzide aile. İnşallah hayırlı bir evlilik olacak. Evet derken sesler çok alçak çıktı. Bu da gösteriyor ki evde bir sıkıntı olmayacak başkanım. Bunu bilmiyorum. Herkesin dikkatini çekmiştir ama ilk defa hem gelinin hem damadın sesinin bu kadar alçak çıktığı bir nikah gördüm ben. Bu güzel, iyi işaret. İlerisi için güzel bir emare. İnşallah Allah sizleri mesut eder. Benim hep düğünlerde genelde anlattığım, tabii bizim yörenin de ruhuna uygun bir hikaye var. Onu söyleyeceğim. Bizde